Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shank bir nasıl indirilir, yani indirmeyi göstereceğim. Çok kolay. Ee, hemen Google tarayıcımıza Shank indir. Buraya geliyoruz şimdi. Burada e, indirme sitemiz full programlar indir nokta com Shank bir full indir P C H T M L falan filan yazıyor. Bunları boş verin. <clears throat> Böyle bir sitemiz açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Shank, yani çok eski bir oyun ama çok güzel bir oyun. Sistem, minimum sistem gereksinimlerini gösteriyor. bin yedi falan filan. Şurada alternatif şu indirlere, şuradakilere falan basmıyoruz arkadaşlar. Bunlar da virüs çıkabilir yani. Şuna da basmıyoruz. Kuruluma da basmıyoruz. Şurada alternatif Shank bir alternatif alternatif yazmayana basacağız altında. Shank bir yazıyor. Üçüncü. Buna bastık. Şimdi Cold Mail diye bir yer açılacak. Yüklensin. Gösteririz arkadaşlar. Bir dakika. Ben durdurayım isterseniz. Açıldı arkadaşlar. Şimdi şurada şunlara falan basmayacağız. Burada garip garip yazılar yazıyor. Şu mavi yere direkt basıyoruz arkadaşlar. Bu sıkıntı değil. Buna da basıyoruz. Bunu çalıştırdık. Geliyor arkadaşlar. Burada bir nokta yedi gigabayt diyor. Burada gördüğünüz üzere. <clears throat> Şöyle açılsın. Ben yüklemiştim zaten önceden. Ben o yüzden iptal edeyim. Siz e, yüklense sizde. Şimdi size şeyi göstereyim. Kurulumu göstereyim. Şu şekilde bir rar dosyası geliyor arkadaşlar. Bu rar dosyasını ne lan? Neyse kapat. Bu rar dosyasında şöyle şeyler, yani bunlar oluyor. Beni oku falan. Şöyle e, ne varmış beni okunun içerisinde. Neyse geçtim bunu. Buna sağ tıklayıp klasörde çıkart. Shank bir. Masa üstüne çıkartıyor buna basınca arkadaşlar. Böyle çıkarttığımızda şöyle bir dosya geliyor. Şimdi beni oku kısa yol aynısı işte. Install pack'e giriyorsunuz. Steam, Steamless, Shank Pack. Çalıştır.
Zaten buraları yaparsınız da bir daha neyse göstereyim dedim. Next. Burada ne yazıyor? Install Shank. Next. Games. Evet, install. Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Ben videoyu durduracağım. Gelince tekrar açarım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi e, yüklemesini bitirdi. Next diyoruz. Bitti. Finish. Yani bu kadar. Şöyle gelelim. Steam'i e, silseniz de olur. Yani fark etmiyor pek bir şey. O zaman ne yapalım? Arkadaşlar ben bir oyunu açayım. Tekrar girerim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Oyunumuz açıldı. Bir dakika, sesleri kapatayım ben. Settings. Apply. Close. Back. Mesela arkadaşlar e, neydi? Joystick'le veya joystick ve gamepad'le oynamak falan isterseniz kontrol. E, şuradan kontrolleri gösteriyor. Klavye kontrolleri ama. Şu e, bir miydi? Galiba kendiniz ayarlıyordunuz. Yani işte öyle bir şeyler kendiniz, kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar hmm, göstereyim size. Böyle oyunumuz açılıyor. Oyunumuz e, son sürüm. Yani nasıl desem, bunu gidip Steam'den on sekiz lira verip almak yerine buradan indirebilirsiniz. Ben baktım, e, Shank bir fazla videosu da atılmamış, indirme videoları falan filan. Yani yoktu. Ben de çekeyim dedim, bir yararımız olur herhalde diye. İnşallah yani beğenip yani beğenip yorum atarsanız ikinci videosu gelebilir. Bunun gibi video isterseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani abone olun demeyeyim de yani beğenirseniz size kalmış. Oyunumuz açılsın, bekliyoruz. Yalnız grafikleri iki D bir oyun. Platform oyunu, çok iyi bir platform oyunu. Ama üç D'ymiş gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle nerede atıyordu lan? Şöyle gidelim. Size göstermelik şunları. Şöyle alalım.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz ben de çok sevinirim. Size iyi oyunlar.